Mahallenin süper kahramanları, Köpük Macerası. Mahallenin afacan çetesi, Efe, Zeynep ve Fırat, parkta oyun oynarken Fırat bir şişe süper süper deterjan bulur. Bunu bilime dönüştürelim, der ve evin bahçesinde garip bir deney yapmaya karar verirler. Bakalım, işler ne kadar yolunda gidecek. Deneye başladıklarında bir anda her yer köpüğe boğulur. O kadar fazla köpük oluşur ki bahçeleri adeta bembeyaz bir bulut olur. Hatta komşunun kedisi bile ortada kaybolur. Sanırım biraz abarttık çocuklar, der Zeynep, kahkahalar arasında. Tam o sırada komşu, köpüklerin taşarak onun bahçesine ulaştığını fark eder. Teyze homurdana homurdana gelir ama çocuklar sevimli suratlarıyla olayı tatlıya bağlamayı başarır. Birlikte temizlik yaparak işi yoluna koyarlar ve kahramanlarımız bir ders öğrenir. Deterjanla oynamak tehlikeli ama dostluk her şeyin üstesinden gelir. Sonunda komik kazayı bir fırsata dönüştürürler ve mahallede köpük festivali organize ederler. Herkes dans eder, oynar ve eğlenir. Kendi yaptıkları topluluk çalışmasıyla herkesin sevgisini kazanırlar. Efe, Zeynep ve Fırat'ın maceralarını sevdiysen, sonraki bölüm için fikirlerini yorumlara yaz. Kim bilir, belki de sizin önerilerinizle yeni komik maceralar bizi bekliyordur. Beğenip paylaşmayı unutma, hadi şimdi durma, eğlenceye katıl. Top şeklinde ve patlayan konfeti.